Narsizm günümüzün en büyük problemlerinden biri. Aslında narsizm bilinenin aksine kendini çok değerli ve önemli hissetmek gibi yansısa da temelde bir değersizlik ve aşağılık kompleksinin göstergesi. Kendini üstün görmek, farklı görmek, her konuda haklı görmek gibi çeşitli belirtileri var. Narsizmi ikiye ayırıyoruz. Sağlıklı narsizm, kişinin kendini değerli görmesi, başarılı görmesi, kendine güvenmesi herkeste bir miktar vardır. Sağlıksız narsizm ise kişinin kendini herkesten üstün görmesi ve ayrıcalıklı görmesi. Kendinizi iyi hissedebilirsiniz, güçlü hissedebilirsiniz, değerli hissedebilirsiniz, başarılı hissedebilirsiniz. Burada bir sorun yok. Ama kendinizi öteki üzerinden var ederseniz, öteki üzerinden daha değerli, daha ayrıcalıklı görürseniz o zaman sağlıksız narsizm devreye girer. Bu açıdan baktığımızda ilişkilerde de müthiş şekilde karşımıza çıkıyor bu narsizm. Nasıl çıkıyor? İlişkilerde sürekli istediği her şeyi yapma hakkını kendinde bulma. İlişkilerde her zaman ayrıcalıklı olma. Alacaklarından bahsederken sorumluluklarından bahsetme, bahsetmeme şeklinde bizim karşımıza çıkmaya başlıyor. Narsizm günümüzün en büyük problemlerinden biri olarak yine karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü belki de geçmiş dönemden, bizim çocukluğumuzdan gelen bir problem var. Biz bugün ara nesil olarak çocukken anne babalarımızı memnun etmeye çalıştık. Şimdi de çocuklarımızı memnun etmeye çalışıyoruz. Ve kendi çocukluğumuzu da çocuklarımızla onarmaya çalıştığımız için farkında olmadan bütün enerjimizi ve emeğimizi koşulsuz bir şekilde çocuklara vermeye çalışıyoruz. Burada koşulsuz kelimesi sağlıklı gibi görünse de aslında sağlıksız. Övgüyü bile belli bir başarı varken vermek gerekiyor, değil mi? Ama bazen kendi çocukluğumuzdaki eksiklikleri, övgüleri, değersizlik hissini, sevgi eksikliğini çocukların önüne serdiğimiz için o çocuklar her türlü hakka sahip olduklarını düşünmeye başlıyorlar. Yetişkin olduklarında da anne babalarında gördükleri ayrıcalıkları, gördükleri bütün fırsatları karşıdaki kişiden beklemeye başlıyorlar. Eğer çocuğunuzu bir kral gibi yetiştirdiyseniz, bir kraliçe gibi yetiştirdiyseniz diğer insanları kendisine bunu hissettirmek zorunda kalan insanlar gözüyle görmeye başlar. Ama herkesin çocuğu kralsa, herkesin çocuğu kraliçe ise bu sefer çatışmalar artmaya başlıyor. Narsistik semptomlar bu şekilde tanımlanırken bir de bununla baş etmeyle ilgili de bizim üzerimize düşen bazı noktalar var. Çünkü ben hep şu gözden bakıyorum. Ötekini suçlayarak iyileşemeyiz. Ötekini suçlayarak kendi problemlerimizi çözemeyiz. Karşıdaki narsist. Şimdi çok, son zamanlarda çok yaygın bir şekilde kullanılıyor ya. Herkes birbirine narsist diyor. Herkes birbirini narsist olarak tanımlıyor. Bunların çoğu doğru değil tabii. Ama hani ilişkilerdeki narsizm olarak baktığımızda böyle bir problemle karşılaşıyorsanız, hayatınızda böyle biri varsa, çevrenizde böyle bir arkadaş, akraba varsa dikkat etmeniz gereken en önemli şey şu: net sınırlar çizmeniz. Net sınırlar çizerseniz karşıdaki insan da zaten iki e, duruş göstermeye başlıyor. Ya size saygı duyuyor ya sizi terk ediyor. Her ikisi de çok sağlıklı, korkmayın. Yani bir narsisti kaybetmek bazen insanın kendisini kazanmaktır. Bir narsiste sınır çizmek kişinin kendi sınırlarını, kendi karakterini, kendi kişiliğini korumaktır. Ee, onlar kendini vazgeçilmez görür. Aslında size değer vermeyen, size saygı duymayan bir insandan vazgeçmek kişinin kendisini kazanmasıdır.